Düzenli, rutin, suspend diyoruz, açıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Bu ne saçma bir iş modeli. Bu bir iş modeli değil zaten. Bu kısa vadeli bir para kazanma yöntemi bana göre. Para kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Bu bir gerçek. Kazanırsınız da, ben de kazandım. Çok fazla para kazandım dropshipping'ten. Hayatımın bu aşamasını dropshipping'e borçluyum. Çünkü dropshipping'le başladı her şey. Dropshipping'e minnet duyuyorum. O Sold Ship Now mailine aşığım. O telefona gönderilen bildirimler benim hayat kaynağım. Öyle söyleyeyim. Benim için su gibi, ekmek gibi, yemek gibi bir şey o bildirimler. Ancak ben bunun bir iş modeli olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Şöyle ki bildiğimiz yöntemler. Bildiğimiz yöntemlerden kastım nedir? X yazılımını kullan, Amazon'dan al, Kanada'ya listele, sipariş geldikçe gönder, satılsın vesaire. Bu yöntemlerle bu iş modelinin yapılabilir olduğunu ve bunun bir iş modeli olduğunu bile düşünmüyorum. Bu kısa vadeli bir para kazanma yöntemidir benim için. Burada tabii ki herkesin görüşü değişir ama benim görüşüm budur. dört yıldır aralıksız dropshipping yapan biri olarak, hayatını dropshipping'e borçlu biri olarak ben bu durumu böyle açıklıyorum açıkçası.